Günah, iyi günler arkadaşlar. E, gün ortası yapalım dedik. E, borsa e, bir nokta küsürlerde ekside ama borsanın yeni dönüş sinyali var arkadaşlar. Çünkü e, yedi bin dört yüz üzerinde e, tutunduğumuz sürece e, yukarılarda yedi bin beş yüzleri ve yedi bin altı yüz elli var. E, bugün e, Türk Hava Yolları'nın bilançosuyla beraber Türk Hava Yolları sırtlayacaktır. E, güzel bilanço açıklamasını bekliyorum. O yüzden e, malları aşağı verip e, verenler malını alıp e, yukarı çıkaracaklar. E, bugün e, yedi bin dört yüzün üzerinde kapatacağız. E, yedi bin beş yüz, yedi bin beş yüz, yedi bin altı yüz bantlar arası olabilir. E, e, takipte kalınız. E, çünkü e, Amerika'dan herhangi bir şey e, çıkmayacak. E, çünkü Amerika'daki e, bir arkadaş demiş Amerika bizi ilgilendirmez ama şu bakımdan ilgilendirir. Bizim yükselişimizde Amerika'nın yükselişleri de yeşilleri e, vadelerinde bize e, bir çıpa olarak e, tutunuyoruz. Çünkü elimizde başka done yok. E, içeride yabancı yatırımcı sinyali daha gelmedi. E, Amerika'ya e, e, dışarıdaki yeşil olmasa da bize de biraz can suyu katıyor. O yüzden ben e, onu söylemiş bulunmaktayım. E, şu an e, yedi bin dört yüz üzerinde kaldığımız sürece e, saatlik bir saat veya e, iki saatlik kapanışlarda ve geriden yedi bin beş yüz ile yedi bin altı yüz bantlarına doğru oturacağız. E, burada da e, akşam açıklanacak olan Türk Hava Yolları e, bilançosu etkili olacak. E, yarın büyük olasılıkla bilanço etkisiyle Türk Hava Yolları sırtlayacak borsayı. E, herkes takipte kalsın. E, fazla panik ve stres yapmayın.